Sıfır.
Merhaba, Tayfun Epalion Gayrimenkul'den. Ee, yeni bir arazi tanıtacağım size. dokuz bin sekiz yüz metrekare. Ee, Bilecik Gölpazarı Türkmenli ilçesindeyiz.
Türkmenli Köyü.
Türkmenli köyü, eyalet gibi oldu. Şimdi e, arazinin giriş kısmı hemen şu yeşil kapının olduğu yerden raylı sistemdir. E, açılması kapanması rahat. Gördüğünüz gibi aracımızı kapının önüne kadar çektik. Yol sorunu herhangi bir şekilde yok.
Kadastro yoluna da otuz metre cephemiz var.
Evet, kadastral yoluna da otuz metre cephemiz var.
Belki de daha fazla yani.
Yani tam ölçmedim onu. Şu an hızlı bir video çekiyorum size. Ee, bu etrafı çevrili olan yer toplamda dokuz yüz bin, dokuz bin sekiz yüz metrekare. Etrafı gördüğünüz gibi beş sıra tel çekilmiş. İçinde dört yüz tane e, meyve ağacı mevcut. E, iki yüz tane de deveci armudu var. Bunlar ceviz, dört yüz tane olan ceviz ağaçları. Manzaramız şu şekilde. Hemen e, bakın şu istikametten baktığınız zaman Recep Bey ne, neresiydi orası?
Gölpazarı ilçe merkezi.
Gölpazarı ilçe merkezi. Hemen şu ağaçların, e, meyve ağaçlarının arasından sol taraftaki parselin arasından bakınca da diğer köy görünüyor. İki köyün tam karşısındayız yani.
İlçe ile köyün karşısındayız Tayfun Bey.
Evet, ilçe ile köyün karşısındayız. Arazimiz bu şekilde. Hızlı hızlı bir video çekiyorum. Çünkü buradan üç ayrı noktaya gideceğiz. Yine aynı kişiye ait işte yirmi dönüm, on beş dönüm bandında o aralıklarda e, portföylerimiz olacak. Bu dokuz bin sekiz yüz metrekare olan buradaki işimiz burada bitiyor. Teşekkür ederim.
Yalnız az önce dört yüz ceviz, iki yüz deveci ağacı dedik ya.
Heh. Evet. Evet.
Onlar burada değil. yirmi bin metrekare olan da yirmi dönüm olan yer.
Ha, anladım. Tamam, karıştırmış olabilir.
Biraz sonra gideceğiz. Onun peşine ekleriz onu da.
Tamam, peki. Tamam, tamam. Onları ayarlarız. Zaten bunların drone çekimleri falan da yapıldı. Bu spontane çektiğimiz bir ön bir video gibi düşünebilirsiniz. Teşekkür ederim.